Kayseri Büyükşehir Belediyesi iki bin yirmi iki Ağustos ayı meclis toplantısı Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç başkanlığında yapıldı. Büyükşehir Meclis Salonu'nda gerçekleşen toplantıda altmış dokuz gündem maddesi karara bağlandı. Toplantı sonrası açıklama yapan İYİ Parti Kayseri Büyükşehir Belediyesi Meclis Grup Başkan Vekili Kazım Yücel şöyle konuştu.
Şimdi biz bu bütçelerle ilgili belediyelerin TÜFE üzerinden, TEFE üzerinden yapmış olduğu hesaplamalara itirazımız yok. Biz belediyelerimizin TÜİK raporlarına göre ortaya gelen enflasyon oranlarında artışlarına da bugüne kadar bir şey söylemedik ama biz aslında bunu Kocasinan özelinde yüzde yüz altmış iki artışın anlamsız olduğunu söylemiştik. Yoksa bugün Büyükşehir Belediyesi önümüze getirdiği bu bütçe artışları aslında şunu kabul ediyorlar ki bu ülkede yüzde seksen enflasyon var. Yaptığımız bütçeyi biz hatalı yaptık, tutturamadık. yüzde seksen enflasyonun olduğu bir ortamda ek bütçe olarak biz bunu talep ediyoruz dediler. Biz de bunu bu enflasyonist ortamda ve şehrimizdeki yaşayan hemşerilerimize hizmetin gitmesinin durmaması açısından İYİ Parti adına tabii ki kabul dedik. Ek bütçeyi biz belediyelerin nereye harcadıklarında yıl sonu geldiğinde oturacağız. Bunları mutlaka kendilerine karşı eleştireceğiz veya eğer doğru harcandıysa da herhangi bir yorum getirmeyeceğiz. Bilal Başkan'la biz aşağı yukarı üç buçuk yıldır yan yana oturuyoruz. Bilal Başkan sadece e, Hacılar Belediyesi ile ilgili olan bir konu olursa onu dinliyor. Sadece orada bir müdahil oluyor ama biz İYİ Parti grubu olarak bütün ilçelerimizin sorunlarını kendi problemimiz, kendi sorunlarımız, kendi desteklerimiz olacak gibi can kulağıyla hem dinliyor hem irdeliyoruz. Bunu cevaplamak durumundayız ama Bilal Bey artık bunu bir geleneksel hale getirdi. Sürekli benim bu konuları gündeme getirirken öyle değil, böyle değil, şöyle değil derken aramızda tatlı bir atışma oldu. E, bu da olacak. Çünkü biz o maddeyi atladığımız zaman belki o bölgemizdeki halkımıza Bilal Bey bunun hesabını vermeyecek. Biz bunun hesabını vereceğiz. Niye evet dediniz, niye hayır dediniz, niye itiraz ettiniz, niye etmediniz diyecekler. Onun için Bilal Bey'in diğer e, ilçelerimizin maddelerinde bana olan özel bir sözle takışmasını bertaraf etme adına biraz sert geçti belki. Bütün belediye meclis üyeleri de bunu gördüler. Bundan sonra zannediyorum bir daha böyle benim konularıma müdahil olmaz. Ben de bütün ilçelerime, şehrime yapılacak hizmetleri İYİ Parti adına dinleyip olumlu cevap vermek, yanlışlar varsa ikaz etmek üzere kendimizi konsantre etmişiz. Sadece derdimiz Hacılar değil, Hacılar on altı ilçemizden bir tanesi, orayı da dinliyoruz. O gerginliğe rağmen Hacıların önümüze getirmiş olduğu bütçe, ek bütçe artımlarına da kabul demişiz.